Sevgili arkadaşlar, herkese Hiper Zeka'dan merhabalar. Ben sosyal bilgiler öğretmeniniz Hakan Karışmaz. Bu videomuzda 6. sınıfın güncellenen maarif modele göre yenilenen yeni müfredatında hazırlanmış olan 6. sınıf etkinlikli bal soru bankamızı beraberce işleyeceğiz. Kış aylarında bal zencefil ne kadar faydalıysa sosyal bilgiler yazılısından önce de bal etkinlikli soru bankası o kadar faydalı. Kitabımızın basit içeriğini şu şekilde anlatabilirim size. Bal, baş harfi B. Ne demek? Bilgiyi kavra. A. Anladığını uygula, analitik düşün. Ve L. Limitleri zorla. Baş harflerini alıyorsun, bal oluyor. Ve Hakan Hocan sana bu yeni müfredatı maarif modele uygun bir şekilde ballandıra ballandıra anlatıyor. Sen bu ballı anlatımı dinledikten sonra ne yapıyorsun? Karşına çıkan bütün soruları tokatlıyorsun. O zaman vakit kaybetmeden biz bu soru bankamızın anlatımına başlayalım. Hadi bakalım, ekran başına geçiyorsun ve benimle birlikte Bal Etkinlikli Soru Bankası'nın birinci ünitesi, maarif modele göre planlanmış olan birinci ünitesi birlikte yaşamak. Buna başlıyorsun. Ne diyor ünitemizin alt başlığı? Zaman içinde değişen gruplar ve roller. İnsan sosyal bir yaratıktır. Doğumdan itibaren kazandığımız roller, yaşam sürecimiz sırasında sonradan edindiğimiz roller olmak üzere rollerimizi alıyoruz. Peki bu rolleri içinde bulunduğumuz gruplar içerisinde mi alıyoruz? Evet. Peki bu roller ve içinde bulunduğumuz gruplar bize bazı sorumluluklar yüklüyor mu? Evet. Ve bu sorumlulukların yanında sahip olduğumuz roller ve içinde bulunduğumuz gruplarda bize özel haklar da var mı? Evet var. O zaman haklarımız, sorumluluklarımız, rollerimiz, gruplar, sosyal roller, değişen roller. Bu ünitede bilmemiz gereken temel kavramlar bunlar. Bu alt başlık içerisindeki ilk etkinliğimizi zoomluyoruz ve bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki karikatürlerde Melek ve Efe adlı çocuklar birbirlerine cevapları rol, hak, grup, sorumluluk olan bilmeceler sormaktadırlar. Her karikatürde sorulan kavramın hangisi olduğunu son kutucuklara yazınız diyor. Şöyle bir bakalım bakalım. Son kutucuklar nerede? İşte buldum cevap diyor. Buldum cevap diyor. Peki bakalım. A demiş ki Efe, sana bir bilmece sormak istiyorum. O da demiş ki hadi sor bakalım. Tamam Melek, cevabını bilirsem ben de sana soracağım. Peki demiş, vardır ortak özelliklerimiz, benzer bizim hedeflerimiz, aile, akraba, okul örneklerimiz. Haydi bilin bakalım biz neyiz? Siz tabii ki de grupsunuz sevgili arkadaşım. Siz tabii ki de grupsunuz.
Peki bu gruplardan örnek olarak vereceğimiz ilk, üyesi olduğumuz ilk grup nedir biliyor musunuz? Tabii ki ailedir. İnsanın yer aldığı, içinde bulunduğu ilk grup ailedir. Peki hemen B kutucuğuna geldik. Demiş ki her grupta ben varım demiş Efe. Efendim sahip olduğun kazanımlarım, bil ki ben seninle varım. 3 harflidir benim adım. Yaşamak ve düşüncelerimizi söylemek gibi bir şey mi? Evet, eğitim almak, oyun oynamak, tavar içinde. Peki buldum demiş. Cevap nedir? Tabii ki haktır. Arkadaşlar rollerimizin getirdiği haklarımız vardır. Beraberinde sorumlulukları da vardır. Şimdi ben soruyorum diyor Melek. Gruptaki her kişinin statüsü beni söyler. Üstüme düşen görev bu kavramda beni söyler. Her grupta değişebilir mi? Evet, zamanla da değişir diyor. Peki bulmuş cevabı. Bu da 3 harfli. Nedir? Tabii ki roldür. Hemen D'ye geldik. Vardır her rolün gerekleri, yap üzerine düşenleri. Kurallara uymak, yardım etmek. Onun güzel örnekleri. Vardır üzerine düşen örnekleri dediği zaman aklımıza geliyor ve biz hemen bu kutuya sorumluluk yazıyoruz. Bizler sorumluluklarımızı yerine getirmek zorunda olan sosyal yaratıklarız. Ailemizde, okulumuzda, iş yerimizde, üyesi olduğumuz dernekte ya da gönüllüsü olduğumuz sivil toplum kuruluşunda veyahut içinde bulunduğumuz spor kulübünde üzerimize düşen sorumlulukları layıkıyla yerine getirmeliyiz arkadaşlar. Haklar, roller, sorumluluklar, bunlar gruplar içerisinde aldığımız bazı kavramlar. Şimdi hemen test sorularımızı öğrendiklerimizi uygulayacak mantıkta bir çözelim bakalım. Diyor ki Karagöz'ün açıklamasına göre aşağıdakilerden hangisi bir rol değildir? Rol, gruplarda üstlendiğimiz değil mi? Görevlerin tam adı. Peki merhaba ben Karagöz. İçinde bulunduğumuz gruplarda veya kurumlarda toplumun beklentileri doğrultusunda bazı görevler üstleniriz. Bu görevlere rol adını veririz. Mesela aile içerisinde dayı rolü. Okul bir rol müdür, kurum mudur? Dursun. Öğretmen okuldaki eğitim vermekle yükümlü olan kişi. Ailede annemizin erkek kardeşlerinin üstlendiği roldür dayılık, değil mi? Öğrenci okulda eğitim alan, öğretim alan kişilerin üstlendiği roldür. Peki okul bir kurumdur arkadaşlar. Bir kurumdur. Hatta bir grup da diyebiliriz buna, değil mi? Okul grubu. Peki ikinci soruya baktık. Hepimiz annemizden doğduktan sonra baba, Abi, abla, kardeş gibi rollerimiz olduğu bir gruba gireriz diyor. Hepimiz annemizden doğduktan sonra baba, abi, abla, kardeş gibi rollerimizin olduğu bir gruba gireriz. Bu grup bizim hayatımızdaki ilk gruptur. Peki açıklaması yapılan grup aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki ailedir arkadaşlar. Anne var, baba var, kardeşler var değil mi? Peki arkadaş grubu daha sonradır ve kan akrabalığına dayanmaz. Akrabalık grubu zaten ailenin dışında kalan insanları da kapsadığı için daha kapsamlıdır. O yüzden onu da ne yapmadık? Almadık. Peki okul eğitim hayatımız başlayınca içine girdiğimiz bir gruptur ya da kurumdur diyoruz ve bal peteğine geliyoruz. Bal petekli soru der ki görselde verilen grup aşağıdakilerden hangisidir? Amca, yenge, hala, teyze, dayı, kuzen varmış burada. Aile olmak için biraz büyük sanki bu kalabalık değil mi? Arkadaş da değiller, bunların arasında kan akrabalığı var. Okul da değil bunlar arkadaşlar. Bunlar akraba grubudur, unutmayınız. Peki geldik 5. sorumuza. Öğrenci, öğretmen, sınıf başkanı. Rollerden hangileri okul grubunda elde edilir diyor. Elde edilen roller okul grubunda elde edilen rollerdir diyor. Peki burada cevap direkt önümüzde duruyor. Okulda öğrencisin, okulda öğretmenin var, sınıf başkanı olabilirsin. Dolayısıyla üçü de okul kurumuyla ilgili üstlendiğimiz rollerdir arkadaşlar. Altıncı soru der ki buna göre aşağıdakilerden hangisi gençlik döneminde sahip olunabilen rollerden değildir? Gençlik döneminde vurguya dikkat edin, gençlik. Peki sivil toplum gönüllüsü, voleybolcu, babaanne, öğrencilik. Gençlik yıllarında babaanne olan ya da dede olan birini tanıyor musunuz? Arkadaşlar bu daha ziyade yaşlılık dönemimizde üstlenebileceğimiz bir roldür. Gençlik dönemimizde öğrenci oluruz. Voleybol ya da başka bir spor dalıyla uğraşırız. Sivil toplum gönüllüsü olmak için genç ya da yaşlı olmaya gerek yoktur. Ama babaanne olmak için genç olmamamız lazım arkadaşlar. Bir kere evlenip çoluk çocuk sahibi olmamız lazım. Sonra çocuklarımızın evlenmesi, onların da çocukları olması lazım ki biz ne olalım? Büyük anne, büyük baba olalım değil mi? Peki arkadaşlar 7. sorumuza geldik. Selen varmış grupta. Annesi Ayşe, abisi Can, dedesi Mehmet, efendim öğretmeni Hatice. Verilenlere göre Selen aşağıdaki rollerden hangisini sonradan kazanmıştır? Bak sonradan kazanmıştır. Şimdi Selen doğduğunda zaten abisi varmış. Selen'in annesi onu doğurduğuna göre ve Selen'in dedesi de Mehmet Bey de o doğduğu sıradan itibaren onun dedesi olduğuna göre bu üçü doğuştan onun akrabası. Dolayısıyla Selen torun olma rolünü doğuştan kazandı. Denizli gitti. Kardeş olma rolünü doğuştan kazandı. Efendim Ceyhan gitti. Geldik evlat olma rolünü doğuştan zaten kazandı. Ama öğrenci olma rolünü okula başlayınca kazanacak arkadaşlar.
Değil mi? Okula başlayınca dedik ve hemen anladığımızı uygulama basamağına geçiyoruz. Bilgiyi kavradığımızı düşünüyoruz burada roller ve gruplarla ilgili. Hemen akrabalık bağlarıyla ilgili ilk test sorumuza göz atıyoruz. Diyor ki buna göre rollerinden hangileri büyük babamızın geçmişte sahip olduğu rollerden olabilir? Büyük babamızın. Büyük babamız var değil mi? Ve olabilir diyor. Olabilir diyor. Yani kesinlikle olduğunu söylemiyor. Olabilir. Mesela büyük babamız amca olmuş mudur geçmişte? Muhtemelen olmuştur. Terzilik yapmış mıdır? Şimdi terzilik yapmış olma ihtimali var mı? Bence var. Ama bu mantalitede düşündüğümüzde biz olabilir, olmayabilir diyeceğiz. Ama baktığımızda soru ne diyor bize? Olabilir. Büyük babam terzilik mesleğiyle uğraşmış olabilir. Ya da inşaatçıydı. Ya da ne bileyim marangozdu değil mi? Peki baba rolü var mı? Tabii ki benim büyük babamsa babamın da babası oluyor. Dolayısıyla bir baba rolü önceden kazanmış. Zaten baba rolü kazanmış olması gerekiyor ki dede rolü kazanabilsin. Ya da büyük anne rolü kazanabilsin. Anne rolünü üstlendikten sonra, anlatabildim mi? Peki ikinci soruya bakıyoruz. Bir görselimiz var. Kemal Sunal, Allah rahmet eylesin. Türk sinemasının ve Türk sanat camiasının çok önemli bir ismiydi. Çocuklar, Kemal Sunal filmleri hala öğreticiliğini, hala toplumsal düzene yönelik eleştirilerini dün gibi taptaze koruyor. Buna göre hangisi söylenemez demiş. Merhaba, ben Kemal Sunal. Yanımdaki benim oğlum Ali. Efendim onu bir televizyondaki başarılı bir tiyatro programından tanıyorsunuz. Ali bir üniversitenin işletme bölümünden mezun oldu. Benim bir de Ezo adlı kızım var. O da tiyatro ile ilgileniyor. Yani babalarının izinden giden iki evlat. Peki şöyle bir baktık. Söylenemezi soruyor bize. Söylenemezi soruyor. Baktım Kemal Sunal baba rolüne sahiptir. Tabi oğlu var, kızı var. Ali Sunal doğuştan sahip olduğu bir role sahiptir. Evet, evlat çünkü Kemal Sunal'ın oğlu, değil mi? Peki Ali ve Ezo Sunal aynı anda aynı role sahiptir. Soru işareti. Şimdi aynı anda aynı role sahiptir. Mesela bu konuşma yapıldığı sırada ikisi de Kemal Sunal'ın evladı mı? Evet. Her ikisi de evlat rolünde var mı? Var. Peki Ali Sunal amca rolüne sahip olacaktır. İleride amca rolüne sahip olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü onun sadece bir kız kardeşi var. Peki kız kardeşi evlendi ve çocuğu oldu. Bu durumda Ali en fazla ne olabilir? Amca olabilir. Pardon, amca diyorum, dayı olabilir. Amca olabilmesi için bir de erkek kardeşinin olması gerekiyordu. Arkadaşlar akrabalık bağlarındaki isimlerde dikkat edin. Babamızın erkek kardeşleri amcamız oluyor. Annemizin erkek kardeşleri ise dayımız oluyor, değil mi? Aynı şekilde kız kardeşleri olarak düşünürseniz babamızın kız kardeşleri halamız olurken annemizin kız kardeşleri teyzemiz oluyor, değil mi? Peki dolayısıyla onun amca rolüne sahip olması burada anlatılanlara göre mümkün değildir. Zira dayı olabilir o. Çünkü kız kardeşi var. Peki üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Nasrettin Hoca'dan bir okuma parçamız var. Şöyle yaklaştıralım, sizler de okuyun. Diyor ki hangisi Nasrettin Hoca'nın bu görüşüne örnek gösterilebilir? Görüşü neymiş? Değerli köylülerim, toplumda her zaman aynı rolleri üstlenmeyiz. İçinde bulunduğumuz roller aynı zamanla değişebilir. Peki açıklamasında bulunmuş. Köy muhtarı el kaldırarak hocam ama ben hep muhtar seçiliyorum demiştir. Hoca dayanamayarak köyde muhtarsın da tarlada iş yaparken neden ağlarsın demiş. Köyde muhtarsan aynı zamanda tarlada iş yapıyorsan çiftçi de oluyor musun? Demek ki muhtar bile aynı anda iki role sahip olabiliyormuş. Ya da rolleri seçilmediği zaman sona erebiliyormuş. Mesela muhtar seçilemediğini düşün, bitti o rol. Peki şimdi buna göre hangisi örnek gösterilebilir? Efendim evde baba olan Mehmet'in gençliğinde müzik grubunda solistlik yapmış olması. Bak bazı roller sona erer, bazılarını kazanırsın. Mümkün. Efendim Fatma Hanım'ın Ayşe'nin teyzesi, Emre'nin de halası olması. Evet, iki rolü birden üstlenmiş. Efendim Gülten öğretmenin aynı zamanda okul korosunda şeflik yapması. Bakın okul korosu iki işi aynı anda yapıyor. Peki bir dernekte yönetici olan Umut'un Efe ile de kuzen olması. Hem kuzen rolü var hem dernek üyeliği ya da yöneticiliği rolü var. Peki yukarıdaki metinde diyor ki toplumda her zaman aynı rolleri üstlenmeyiz. İçinde bulunduğumuz roller zamanla değişebilir. Peki burada zamanla değişen örnek hangisi? Tabii ki A seçeneği. Çünkü geçmişte yani gençlik yıllarında yapmış müzik grubu üyeliğini. Sonradan demek ki bu bitmiş. O zaman zamanla sona eren ya da değişen rol ve örnek cümle olabilir mi bu? Tabii ki olabilir. Geldik dördüncü soruya. Bu durum grupta daha çok hangi becerinin gelişmesini sağlar? Liderlik, işbirliği, etkili konuşma, etkili dinleme. Diyor ki genellikle eğitimlerini yetişkinlik dönemlerinde tamamlarlar. İnsanlar eğitimlerini yetişkinlik döneminde tamamlıyorlarmış. Bu dönem bir meslek grubunda yer alınan mesleğin görev ve sorumluluklarının yerine getirildiği dönemdir. Bu grupta grubun diğer üyeleriyle ortak çalışmalar yapmak ve amaca ulaşmak için birlikte ve uyum içinde hareket etmek gerekliymiş. Peki burada ne gerekiyor ya da hangi yeteneği kazanmış olmak gerekiyor arkadaşlar? Dördüncü sorumuzun cevabı tabii ki işbirliği, organizasyon becerisi, bir arada ekip çalışması yapabilme becerisi. Dolayısıyla metinde vurgulanan genel durumda budur diyoruz. Evet, testimize 5. sorumuzla devam ediyoruz. Hiper zekanın ballı öğrencileri, dinle bu soruyu. Buna göre hangisi söylenebilir demiş. Asya sabah uyandığında annesi kızım elini yüzünü yıka ve kahvaltıya gel. Okula gidince öğretmenini sevgili öğrencim sınıfına gir ve dersini dinle demiş. Bak şimdi annesi evde ona yönergeler vermiş. Okulda da öğretmeni bazı yönergeler vermiş. Demek ki bu Asya'nın arkadaşlar annesine karşı ve öğretmenine karşı sorumlulukları var. Üstlendiği roller farklı. Evde evlat, okulda öğrenci. Hadi bakalım seçeneklerimizi okuyalım. Neyi arıyoruz? Söylenebilir olanı arıyoruz.
Her iki rolde doğuştan elde edilmiştir. Yanlış. Öğrenci olmak sonradan elde edilen bir roldür. Aynı grupta farklı rollere sahip olabiliriz. Mümkün. Roller içinde bulunduğumuz gruplara göre değişebilir. Doğru. Bak en doğrusu bu. Ailede evlat dedik, okulda öğrenci dedik. Peki roller yaşamımıza ve zamana göre değişebilir mi? Evet. Ama burada bundan bahsediyor mu? Hayır. Peki 5. soruda arkadaşlar vurgulanan temel durum nedir? C seçeneğinde anlatılan roller içinde bulunduğumuz gruplara göre değişebilir. Bakın Asya içinde dedik, aile içerisinde evlat rolü ve sorumlulukları var. Okul içerisinde öğrenci rolü ve bunun getirdiği sorumlulukları var. Tabii ki her iki rolde sahip olduğu sorumluluklar gibi sahip olduğu haklar da var arkadaşlar. Pekala 6. soruyla devam ediyoruz. Derya Hanım'ın açıklamasına göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Ne demiş bakalım Derya Hanımcığım? Şimdi 32 yaşındayım. Şimdiye kadar sahip olduğum rollerden bazıları şunlardır. Bize kendini tanıtıyor. Çocukken babamın ve annemin kızıydım. Bir dakika, büyüyünce onların kızı olmaktan vaz mı geçtin? Hala onların kızısın. Hatta Derya Hanımcığım, Allah gecinden versin, annem baban vefat etse bile sen onların evladı olma rolünü kendi ölümüne kadar devam ettireceksin. Peki roller zamana göre değişiklik gösterebilir. Efendim okula başlayınca öğrenci olmuş. Gençlik yıllarımda Yeşilay'da yöneticilik yaptım diyor. Şu an bir şirkette mali müşavir olarak çalışıyorum diyor. Peki farklı gruplarda farklı roller üstlenebiliriz. Mümkün, mümkün. Roller zamana göre değişiklik gösterebilir. Mümkün. Bazı roller doğuştan kazanılır. Mümkün. Aynı grupta farklı rollere sahip olabiliriz. Peki 6. sorumuzun cevabına baktığımızda arkadaşlar cevabımızın Bursa olduğunu görüyoruz. Zira çocukken, öğrenciyken, gençlik yıllarında ve şu anda değişen rollerini bize anlatmış. Ama burada çocukken diyor ya, babamın ve annemin kızıydım demek yerine çocukken evde evlat olma sorumluluklarım vardı diyebilirdi. Orada evlat rolünü doğuştan kazandığını söyleyebiliriz. Çünkü bakın bazı roller doğuştan kazanılır diyor ya, bu birinci öncülü kapsıyor. Aslında burada metinde şunu bizden istiyor. Diyor ki kapsayıcı yargı hangisidir? Dördünü de aşamalı okuduğun zaman aklına şu geliyor. Roller zamana göre değişiklik gösteriyor. Mesela Derya'nın bugün mali müşavir ama bundan atıyorum 10 yıl önce, 20 yıl önce neydi? İşte gençlik yıllarında Yeşilay'da bir yöneticiydi, değil mi? Çok da yaşlı değilmiş bu arada, 32 yaşındaymış. Gençlik yıllarım derken ben de 60 yaşında falan sandım yani Derya Hanım'ı. Derya Hanım henüz gençsin yani, tamam mı? Öyle gençlik yıllarında falan diye bize şekil şükül yapma. Ve soruya gel. Hiper gazetesinden hiper bir haber var. Buna göre Suzan öğretmenle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Suzan öğretmen ne yapmış bakalım. Önce şıkları okuyalım mı? Bak bu sefer de bir teknik uygulayalım. Şıkları okuyorsun sonra metne dönüyorsun. Çünkü şıklarda okuduktan sonra metni okuyorsun ya, şıkları kafandan ya eşliyorsun ya da eliyorsun. Böyle de gidebiliriz. Mesela rolleri değişmiş, hak ve sorumlulukları aynı kalmıştır. Dur orada.
Rolleri değişmiş, hak ve sorumlulukları aynı kalmış. Bak. Peki Atatürk okulundaki rolleri zaman içerisinde değişmiş. Efendim zaman içerisinde sorumluluklarında farklılıklar yaşanmış. Rolleriyle birlikte sahip olduğu haklar da farklılaşmış. Şimdi B, C, D seçeneği 4, üçü de birbirini tamamlayan cümleler arkadaşlar. Üçü de aynı minvaldeki cümleler ama rollerinin değişmiş olması, hak ve sorumluluklarının aynı kalması mümkün değil. Bir kere siz bir derneğin başkanıyken farklı sorumluluk ve haklara sahipsiniz. O dernekte sadece koli taşımakla görevli bir depocuysanız ona göre bir sorumluluğunuz var ya da ona göre üstlendiğiniz bir rol var. Peki o zaman hak ve sorumluluklar üstlenilen role göre, tamam mı? Değişiklik gösterir mi? Kesinlikle. Yukarıdaki metni hiç okumadık. Bak şıklardan biri direkt dışarıda duruyor. Ama sen sakın bunu yapma. Tamam mı? Hemen ne yap? Metni de oku. Diyor ki Mersin'deki Atatürk Ortaokulu'nda sosyal bilgiler öğretmeni olarak atanan Suzan Hanım. Tamam mı? Suzan öğretmen farklı bir heyecan yaşamış. Çünkü Suzan öğretmenin atandığı bu okuldan mezun olmuş. Baba zamanında burada öğrenciymiş. Şimdi burada öğretmen olmuş. Ben bu okulda öğrenciydim. Öğretmenlerimden eğitim alıyordum. Şimdi burada öğretmen oldum. Ben öğrencilerime eğitim veriyorum açıklamasında bulunmuş. O zaman arkadaşlar bakın zamanla rollerin değiştiğini de metinden direkt çıkarmış olduk. Ama hak ve sorumluluklar aynı kalmıştır diyemeyiz. Yani burada şimdi okul müdürü Suzan hadi sınıfına git dersini mi dinle diyecek? Hayır, Suzan artık öğretmen oldu. Peki aşağıdakilerden hangisi bu açıklamaya uygun bir örnektir? Açıklama neymiş bakalım? Farklı gruplarda ve farklı zamanlarda rollerimizde değişiklikler yaşanabilir. Rollerimizin değişmesi hak ve sorumluluklarımızın da değişmesini sağlamaktadır. Çünkü her rolün farklı hak ve sorumlulukları vardır. Evet, doğrudur. Şimdi Emel Hanım'ın 5 yıl çalıştığı okuldan farklı bir okula tayin olması. Bir dakika. Yer değişti ama görev aynı. Yine öğretmen. Peki bir markette sahip olan Murat Bey'in ikinci şubesini açması. Murat Bey hala bir market sahibi arkadaşlar. Ama iki market oldu artık. Peki tıp fakültesini bitiren Derin'in doktor olarak öğrenciydi. Öğrenciydi. Şimdi ne oldu? Doktor oldu. O zaman eğitim sırasında öğrencisin, bitince meslek sahibisin. Burada bir rol değişimi var mı? Var. Peki bir sürücü kursunda yönetici olan Servet Bey'in yeni bir kursta yönetici olması bak. Meslek aynı. Sürücü kursu eğitmeni ya da yöneticisi X kursta çalışırken Y kursa gitmiş arkadaşlar. Bu da aynı. Ama şurada ne var? Bir rol değişikliği var. İşte bu kitapta buna benzer çok öğretici, işini çok kolaylaştıran bir sürü soru var. Ben erinmeden bunların hepsini sana tek tek çözeceğim. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendine iyi bak.